Bu hikaye daha farklı olacak. Yani çok daha tatlı, çok daha güzel olacak ki. Belki ben bir kemer alsam ikinci kemere, belki birinci kemerden sonra işten soğuyacaktım, doğacaktım. Hani genç yaşta bilemezsin yani ne olacağını. Pandemiden dolayı 2020 sezonu yapılmadı. Bizim için çok büyük bir kayıp oldu bir senenin yapılmaması. Bir sene boyunca herkes güreşten, antrenmanlardan bir nebze olsun uzaklaştı. Yani şimdiki önümüzü görerek hazırlandığımız gibi kimse hazırlamadı. Çünkü kimse önünü göremiyordu. 2021 sezonunda güreşler başladı. Tabii bir sene güreşmemenin, o antrenmansızlığın, bazı arkadaşlarımız hani çalışmayı bırakan arkadaşlardaki o antrenmansızlık veya işte sezon açılacak, güreşler başlayacak deyip hızlandırılmış bir şekilde antrenmanlar falan. Sakatlıklar da oldu sezonda. Bazı arkadaşlarımızın ciddi sakatlıklar oldu. Benim de sezonun bazı dönemlerinde sakatlıklarım oldu. Herkes görmek istiyor bizi her güreşte. Yani gitmek zorunda da kalıyoruz bazı güreşte. Arka arkaya güreş yapmak çok zor oluyor. Hani bir gün bir yerdesin, 5-6 tur güreşiyorsun. Oradan yola çıkıyorsun 500-600 kilometre, 700-800 kilometre öbür tarafa gidiyorsun, orada güreşiyorsun. Tabii bu bizi zorluyor. Ama tabii ki de bütün camia, baş pehlivanlar olsun, alt boylardaki ve bütün güreş öğeleri bu işten ekmek yiyor. Tabii ki de ne kadar güreş olursa o kadar çok. Ve şunu söylemek istiyorum, hani yapılan güreş organizasyonu çok olması bence çok önemli değil. Yapılan güreş organizasyonlarının belli bir kalitede olması gerekiyor. Yani o kaliteyi yakalayarak güreş organizasyonlarının olması gerekiyor. O zaman olduğu zaman zaten güreş sayısı azalır, azalır belli bir şeyde ama kaliteli olur. Yani biz mesela bir sporcu 50-60 güreşte kazanacağı parayı 40 güreşte kazanırsa daha iyi olur yani, anladın mı? Daha çok yorulmuş olur, fizikmen az yorulmuş olur, psikolojikmen daha az yorulmuş olur ve arka arkaya güreş yapmamış olur. Çardağa gidemedim. Gidemememin sebebi çünkü 10 gün içinde 7 tane güreşe gitmişim. Vücudum hakikaten çok, yani maddiyatla şeyle hiçbir alakası yok benim oraya gitmemin. Hemen böyle şeyler de konuşuldu. Tamamen kendimi dinlendirip Elmalı öncesini hazırlamam gerekiyor. Çünkü Elmalı önemli bir güreş. Hani gidecek dermanım da yoktu gerçekten yani. Çok yorgundum. Oradan oraya gidiyorsun, güreş yapıyorsun. Çok yoğun bir tempoya girdim. Ne evdeki hani hanımımı, eşimi, çocuğumu, ailemi hani çok uzak kaldım. Zaman geçiremedim. İster istemez mental olarak sezonun sonuna doğru bir yorgunluk yaşadım yani. Bir de bir form durumu da çok yani sezonun başından başlayıp da sezonun sonuna kadar bir form Durumu tutturmak çok zor bir durum yani. Hani belli yani hatta imkansız.
Hatta imkansız.
O imkansız.
İmkansız.
Ondan dolayı yani belli bir çıkıştan sonra belli bir düşüş de olabiliyor yani sezon içlerinde dalgalanma olabiliyor. Ne kadar güreşirsek, ne kadar güreş pişkinliğini alırsak o kadar daha iyi olur yani Kırkpınar öncesi bizim için. Ne kadar güreş yaparsak. Tabii her güreşte vur vur da olmaz Kırkpınar'a kadar. Hani onun ayarlamasını artık profesyonel bir şekilde yapacağız yani. Ama en önemli şey Kırkpınar. Tamamen Kırkpınar'a odaklanacağım ama o güreşlerde de hepsi birer prova yani. Zaten kendini denemen gerekiyor, rakiplerini görmen gerekiyor. Sahada durabildiğimiz kadar o savaşımızı vereceğiz yani, yapacağız. Genlerden gelen bir Allah vergisi yetenek var ama bunu ben çok çalışarak geliştirdim. Yani hani bir anda olan bir şey değil. Ben minikten başa kadar hep derece yaparak geldim ama ben minik 2'de ikinci oldum. Sonra ben uzun bir süre bocaladım. Teşvik, Toz Koparan yıllarca yenildim yani. Sonra destek küçük boyda birinci oldum. Ondan sonra açıldım. Küsmemek gerekiyor, inat etmek gerekiyor, savaşmak gerekiyor. Bir de ben minder güreşi de yaptığım için bana çok faydası oldu gerçekten. Hani o minderdeki o duruş, o temeli almam, minder hareketlerini de katıp yağlı güreşle beraber harmanlamam da bana çok büyük faydası oldu. Tabii zaten bu işin hani ustalarıyla çalıştım hep yani. Zaten dedem Mehmet Öztürk, Garip Usta'yla çalıştım. Durmuş dayım zaten güreşi bana o öğretti devamlı çocukluğumdan beri. Hani güreşin içinden geldim. Cengiz abinin yanında çıraklık yaptım. Yani onların yanında yetiştim. Herkesten bir şeyler kaptım ben. Mesela Vedat Ergin'i çok izlerdim. Cino'yu çok izlerdim. Yani ben Cino Usta gibi saldırmayı, hani onun gibi saldırmayı hep kafama modladım. Sarma Kulesi'ni mesela izlerdim. Onun saldırışını kaptım. Vedat Ergin'in hani sağını solunu her yerini vererek güreşirdi. Ondan bir şeyler kaptım. İşte Ahmet Taşçı'ndan bir şeyler kaptım, iç kazığını. Cengiz abinin patlayıcı çok değişik oyunları vardı. Yani herkesten bir şeyler kapmaya çalıştım.
Sarması çok iyiydi.
Aynen sarması çok iyiydi.
Cengiz abi müthişti.
Yani bir de güreşi izlemek de çok gelişiyor Halil abi. İzleyerek, yani bunu buradan gençlere de tavsiyem, otursunlar böyle hani iyi başpehlivanlar oturup böyle izlesinler.
Kesinlikle öyle.
Ben gerçekten hep böyle çocukken bile, miniklerde bile güreşirken güreşim bitti mi böyle izlerdim yani. Güreşin başından sonuna kadar hep ama iyi başpehlivanları, hepsini izlerdim başpehlivanları. O çok beni geliştirdi yani. Bir sporda bir bayrak sporcu olmuş birisinin yani 3 yıl üst üste olmuş. O sahadan çektiğin zaman ister istemez o spor dalında o boşluk olur diye düşünüyorum. Yani o spor dalı ister istemez bir gerileme yaşar yani. 23, 24, 25'te ben kemerin ebedi sahibi olmuştum. İş bitmişti. Farklı bir noktalarda da olabilirdi yani kaderim. Çok büyük bir üstünlük kurmuştum. Hani rakiplerime. Hani o Ahmet Usta'nınki gibi devam ederdi yani. Trafik kazası geçirirsin, bir yerin bir şey olur veya bir şey olur, güreşemezsin. Arada fireler olabilir ama yani çok uzun süre götürebileceğime inanıyordum yani. Ki şu an 35, 34 yaşındayım. 35'e gireceğim.
Bu konumdayız yani, devam edebilirdim yani. Bu hikaye daha farklı olacak. Yani çok daha tatlı, çok daha güzel olacak gibi. Belki ben bir kemer alsam ikinci kemere, belki birinci kemerden sonra işten soğuyacaktım, doğacaktım. Hani genç yaşta bilemezsin yani ne olacağını. Spor sadece şampiyonluklar, koleksiyon, yani o kariyer de değil, bir sporcunun o spora bıraktığı etki, iz bambaşka bir şey. Yani bir hikaye, bir sporcudaki en önemli şey bence hikaye. Hikayen ne kadar büyük olursa o kadar, yani ileri nesillere o kadar daha çok etki edeceğini düşünüyorum ben. Hani belki 10 kemer almış olsam bu kadar sevilmeyecektim. Ben bu kadar rağbet görmeyecektim. Şimdi, yani onu bilemezsin ya. Bilemiyorum yani şimdi ama bu kemer alırsam çok büyük bir şeyi başarmış olacağım kendi adıma yani, Allah izin verirse. Babamla başlayan bir hikaye. Asıl babamın hikayesi, ben devam ettiriyorum o hikayeyi. Yani baktığınızda dedem ilk defa Antalya'ya başta kürsü yapmış, kürsü getiren, babam ilk kemeri getiren. Ben de ilk altın kemerin ebedi sahibi olursam hani bir bizim aile için, bizim için ve Antalya için çok farklı büyük bir onur olacağını düşünüyorum. Hani bunun da bilincindeyim, bu doğrultuda çalışıyorum yani. İnşallah mutlu sonla biter diyorum ben de bakalım. Ceza döneminden sonra bir geri dönüş zor oldu. Hakikaten bu sporda geri dönüş çok zor oluyor. 3 yıllık bir ara gerçekten çok büyük bir ara. Çünkü 3 yıl boyunca rakiplerin her hafta güreşiyor. Güreş formu artarak devam ediyor. Her anlamda gelişerek gidiyorlar. Sen eksiye eksiye gidiyorsun. Yani o makası kapatmak çok şeydi. Onu kapattım ilk önce. Hani bu da zaten ondan sonra da sakatlıklarım çok çıktı. Hani cezada 3 yıldan sonra ben psikolojik olarak da ben zaten o cezalı dönemde antrenman yaparak da geçiremedim. Son sene başladım antrenmana. 2 sene boyunca hiç antrenman falan da yapmadım yani. Güreşten tamamen kopmuştum. O geri dönüş biraz zor oldu. Ondan sonra sakatlıklar falan geldi. Ama sakatlıkların da üstesinden geldim. Yani hiç yılmadım, savaştım. Sonunda Allah nasip etti. Yine ramak kaldı bakalım, gerisi Allah'ın takdiri. Çok hani gecikti şey oldu. Hani en sonunda Allah'ımın bana onu nasip edeceğine canı gönülden inanıyorum. Onun için de zaten tüm fedakarlıkları, tüm antrenmanlarımı, her şeyimi ona göre, yani o kemerle yatıyorum, kemerle yatıyorum yani tabiri caizse şu anda. 2018'de Şaban abiyle pozisyonum, hani orada da o sene de alabilirdim kemeri. Alma ihtimalim yüksekti yani, kendime çok inanıyordum. O bir gitti. Onu alsam belki şimdi almış olacaktık. Araya bu sefer pandemi girdi 2020. Hep böyle bir erteleniyor ama hani Mevlam geç eylesin ama güzel eylesin diyorum yani. Ya İlla ki stres oluyor. Stres olacak. Stres olmazsa zaten bu başarı da gelmez. O stres olacak ama o stresi olumsuz yöne dönerse, terse dönmesi kötü. O stresi olumlu yönde kullanıp o stresi idare edebilmek zaten hani Çok farklı bir şey. Güreşte sadece fizik, kondisyon işi değil yani kuvvet işi değil. Mental yapı da çok önemli. Kafa yapısı, o inanç, o kararlılık. Yani onları başarmak da çok önemli. Yani illa ki büyük bir stres olacak bu sene üstünde ama yani bunu ben daha önce yaşadığım için hani 3. kemeri aldım. Yani sonuçta o sahada ben o kemeri aldım, 3. kemeri yani 2013'te. Ama onu bilip o psikolojiyi yaşadığım için bildiğim bir psikoloji birazcık da o yönden biraz daha rahat olabilirim diye düşünüyorum. Yani daha rahat yöneteceğimi düşünüyorum. Çünkü ilk defa yaşayacağım bir şey değil. Ben bütün rakiplerime saygı duyuyorum, hepsine. Çünkü benim uğraştığım, yani benim verdiğim savaşı, mücadeleye, akıttığım teri o arkadaşlarımız da akıtıyor. Hepsine saygı duyuyorum. Ama sahada rakibiz, çıkacağız, sahada savaşacağız yani. Sahada hani babamın oğlunu tanımam diyorlar yani, o yani bizim sahadaki olayımız.
Zaten
Mehmet Öztürk'e sorarsan da Recep Gürbüz'ün üstüne pehlivan yok diyor.
Ali diyor daha iyidir diyor. O da var atarım sana WhatsApp'ta bu yolda.
Hepinizi diyor, hepinizi diyor patlatır yener diyor. Ama sorarsan genelde Recep Gürbüz ağır basar yani.
Şimdi şöyle.
Beni kötü yakalarsa çok kötü eder zaten, patlatır. <laughs> Mesela biraz formsuz yakalarsa. Mesela Güçlü Usta bir sefer yenmiş onu şark kündesinden Kırkpınar'da.
Kuvvet farkını gözü
Kapıyor böyle. Belki maç uzasa yenecek ama kapıyor mesela, yeniyor, hafif geliyor aynen.
yarı final. Yarı final.
Ama o kondisyon olarak inanılmaz bir seviyedeymiş. Tabii o bir de o güreş bindirmesi, o yatkınlığı, hani resmen yani Satiyev gibi güreş yapıyor. Yani minderde nasıl Satiyev yapıyorsa o estetik aynı estetik. Cino Usta'nın da ben feyz aldığını düşünüyorum yani o saldırmalarını şeyden Recep Gürbüz'den. Aydın Usta da çok iyi güreş bindirirmiş. Aydın Demir, Sabri Acar iyi güreş bindirirlermiş. Yani bu iş gariban spor olarak geldi. Şimdi biraz bir ivme kazanıyor ama hala gariban sporuyuz yani biz bak. Ama baktığında da dünyanın en eski spor organizasyonuyuz yani 660 yıldır. Şu bizim dönemimizde, şu son 15 yıllık dönemde ki yapılan maç kadar, rekabet kadar ben daha önceki dönemlerde bu kadar çok rekabetin, bu kadar çok maçın olduğunu düşünmüyorum. Hani insanlarımızda hani geçmişe bir özlem oluyor. Mesela bundan 20-30 yıl sonra o günün başpehlivanları beğenilmeyecek. İşte Ali Gürbüz vardı, işte Recep Kara vardı, Orhan Okulu vardı, İsmail Balaban var. Ha, onlar gibi pehlivan mı var falan <laughs> denecek yani. Bu doğanın bir döngü yani, bu doğan ama o olay öyle değil yani baktığında.
Bir döngü.
Herkes kendi dönemine göre değerlendirme, herkes kendi dönemine göre o işin zirvesinde yani. 3-5 yıl sonra bir, hani şu anda 3 tane favori var. Yine favorilerin baş pehlivanlarımız var ama bizim artık jenerasyon olarak da hani zaten Recep abiler, Şaban abiler, şimdi bizim de belli bir yaşa geldik. Şimdi bir 3-5 sene sonra bir denge değişimi olacak zaten. Hani orada işte kim ön plana çıkarsa gençlerin önü açılacak diye görüyorum ben yani.
Açılacak da yani.
Açılacak işte, orada kim parlayacak onu, ama onun için de şimdiden kendilerini göstermeleri gerekiyor yani. Duraklama dönemine gireceğini sanmıyorum. Yani yine mesela 2-3 sene biz alıyorsak bir sene dışarıya gider gibime geliyor inşallah. Yani biz gönlümüzden öyle geçiyor. Alttan o kaliteyi devam ettirebileceğiz mi derken şimdi güreş de çok şeye döndü abi. Kondisyon, kuvvet, Hani tamamen kuvvet kondisyona döndü. Hani teknik ikinci plana atılıyor. Hani bir eskisi gibi böyle ince pehlivanlar yok yani, hani böyle iç kazık, paça kazık yapıp günde atan veya hani güreşi bindiren bir, hani mesela Hasan Borucu vardı. Çok heyecan verirdi. Ben müthiş pehlivan. Ben mesela Hasan'ın güreşlerini izlerdim. Hani ben baş pehlivanım ama çok hoşuma giderdi. Hani Hasan gibi bir yetenekli olup hani mesela Cengiz Han gibi fizikte, Yusuf gibi o sporcu şeyinde olabilecek. Hasan'ın şeyi, fizik yapısı şey kaldı, az kaldı. Mesela onu birleştirip öyle bir adam bulabilmek asıl mesele yani. Dediğin gibi o şeyi, kaliteyi doldurabilmek için. Ama şu anda hani şey olarak tamam, hepsini fizik olarak hepsi baktığında çok iyi, kondisyon olarak çok iyi ama hani o güreş bilgisi olarak o usta çırak ilişkisi artık günümüze biraz daha koparak geldiği için güreş bilgisi olarak eksik kalıyor yani yeni nesil başpehlivanlarımız. Yani o teknik ustalarına gidip usta şunu göster bana, bunu ustalarına yapışmaları gerekiyor yani. Güreşi öğrenmeleri gerekiyor.
Oldum olayı var mı peki? Baş pehlivan oldum.
Hiçbir zaman oldum olayı yoktur. Ya benim hala oyunlar öğreniyorum, yapmaya çalışıyorum, görüyorum birisinden gördüğümü uygulamaya çalışıyorum. Yani gelişim her zaman sonsuz yani, öyle oldum diye bir şey yok ki.
Sonsuz.
İnanılmaz bir sevgi var. Belediye başkanlarımız, işte yani tüm halk, herkes A'dan Z'ye güreşle yatıyor, güreşle kalkıyor. Yani seviyor. Çok yatırımlar da var. Yani buradan devam eder bu iş ama diğer mesela Samsun'da, Ordu'da veya başka Karamürsel'de yıllardır hani bir başarı yok. Baktığınızda Altın Kemerler şehri olarak geçiyor. Hani diğer şehirlerin de rekabete girmesi daha güzel olur diye düşünüyorum ben. Mesela Manisa'da bir dönem damga vurmuş. Yani ben eski Cumhuriyet tarihinin o şeyleri, listelere hep bakarım, meraklıyımdır. Yani bir dönem inanılmaz bir damga vurmuş yani. Şimdi o bütün o altyapının olduğu şehirlerin hepsi olaya dahil olursa, hepsi kemer alabilecek bir adamla o sahaya gelebilirse birisinin arkasından çok daha farklı ve güzel olur diye düşünüyorum. 40 yaşına da bu işi en geç bırakmış olurum diye düşünüyorum. Hani şimdiden çok net konuşmuyorum ama çok uzun süre, çünkü çok ağır bir spor abi. Hani 7-8 ay, 9 ayını bu iş için, yani haftanın 6 günü antrenman yapıyorsun. İşte ailenden uzak kalıyorsun, yeri geliyor. Yani 5 ay boyunca Türkiye'yi geziyorsun, güreş güreş. Zor bir iş. Hani ne kadar kalır bilmiyorum ama devam edeceğim Allah izin verirse kemer alırsam. Ben ilk 98'de o sahaya çıktım. Minik 2'de ikinci oldum. Yıl olmuş 2022, 24 yıl. Yani neredeyse çeyrek asırdır. Çeyrek asır olmuş. Bu işin içindeyim. Bu işi harfiyen yapmaya çalışıyorum. Hani insan emekliliğim geldi yani <laughs> baktığın zaman 10 yaşından beri yapıyorum. Hani yoruluyor yani insan, bu çok uzun süre götürebilecek bir şey değil. Hani ondan sonra da çok uzun Süre 45'lere kadar falan yapmayı düşünmüyorum yani. Ya yoruldu ya, aile de yoruldu biliyor musun? Ta dedemden başladı, babam, ben, hani dayılarım, herkes güreşçi. Bir de çok büyük bir stres yani, çok bir stres yaşanıyor.
Dördüncü kuşak.
Hakikaten aile olarak da stresi. Ben yenildim mi herkes üzülüyor, yenildim mi herkes seviniyor. Hani biraz da yoruldu, aile olarak da yoruldu ama illa yapacağım derse arkasına düşeceğiz. Ben istemiyorum ya. Son bulma değil, yaparsa yapar. Hani ama ben olsun diye şey yapmıyorum. Ama zor bir hayat yaşadı, çok zor bir iş ya gerçekten.
Bence yapmaz, neden biliyor musun?
Hani çok meşakkatli, çileli bir iş yani.
Çünkü çok yakışıklı. Zaten kızlar onu rahat.
Baba şey ya, öyle ezilmesini istemiyor gibi bir anlamında ama yaparsa da yapsın, gurur verici bir şey tabii ki de. Bir başpehlivan olabilirse bir kere dördüncü kuşağa aktarılacak, o da çok farklı bir olay olur. Ama demek istedim hani ya yapıyorsa tam yapsın Kemal Aslan ya da yapmamıyorsa başka işe geçsin çünkü çok zor bir iş. Annem hep arkamda oldu bu zamana kadar. Eşim de öyle, çocuğum, ailem, tüm herkese buradan bana destek olan, yanımda olan herkese de sevgilerimi gönderiyorum.